Merhaba arkadaşlar, kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber korku oyunu oynayacağız. Çok uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house.
Ne?
Talha kız olan sen misin?
Kız mıyım lan ben?
<laughs>
Lan.
Çıtır. En sevdiğim.
Aa, aa, kız burada, kız burada, kız burada, kız burada, kız burada, kız burada.
Ben de.
Aa,
Lan ananı avradını.
kaç, kaç, kaç oğlum al.
Gel lan buraya. Dişimi lan bu.
Beyler bir sakin olun ya. Bir sakin olun ya.
Şimdi bunu çalım manyağı yapacağım.
Beni bırak.
Ben çalım manyağı yaptım abi onu. Ben yukarı çıktım. Ben kızı çalım manyağı yaptım. Ben kızı çalım manyağı.
Gel. Aha. Dinlediğim kızım da kötülüğün eline düştü. Kızımın içine kontrol... Ne? Kızımın içine kontrol edilemeyen bir karanlık girdi.
Kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor.
Bebeği bir alsın.
Ne?
Kız geliyor.
Ne? Lan! Oğlum kız geliyor lan.
Kaçın abi, kaç, kaç, kaç. Abi, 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 abi yardım edin, yardım edin, yardım edin, ne olur.
Lan burada da kız var.
Heyecandan bayılacağım.
<laughs>
Ha.
Heyecandan bayılacağım.
Oğlum.
Lan! Oğlum ne yapıyor lan bu?
Abla, abla bir şeyler yapıyor. Abla al Allah'ını seversen
Ne oluyor lan?
Ulan var mı?
bebek mi istiyorsun? Ne yapıyor?
Wolverine lan.
Paramızı nasıl kullanıyor?
Ya sen oyuncak bebeksin diyor. <gasps> Beyler oyuncak bebek ol.
Şu an en yukarıdayım.
Gel abi Berkay.
Anahtar arıyorum.
Buradan.
En büyük sensin abi. Tamam. En iyisi sensin.
Buradan değil.
Bak ne olursun ama bak bağırma bak.
Buradan değil.
Böyle tatsızlığa gerek yok. Ya bir anahtar kaç para Allah'ını severseniz bunun için değer mi gerçekten ya?
Bir yere açtım.
Abi en aşağı. Berkay neredesin Berkay?
Vallahi hiç bilmiyorum. Kayboldum ben.
Bak ben yalnız kaldım.
Dinler misin?
Beni yalnız bırakmayın. Ben çok korkuyorum.
Ananı avradı.
Çatıya doğru gelin ne olur. Çok korkuyorum. Ananı avradım.
Yok.
Berkay'ı da harcamışlar. Burak ikimiz kaldık.
Bilir miyim?
Anahtar.
Benim.
Nerede?
Burada burada.
Sen neredesin?
Nerede?
Bak bu tamam mı?
<laughs> Gel bak zıplıyorum bak.
Aha aldım. Salon anahtarını aldım. Salon anahtarını aldım. Salon neresi? Heh.
Gel gel burası gel. Talha.
Neresi? Vallahi midem bulandı kusacağım bak.
Önümü de görmüyorum.
Vallahi aha yerde böcekler de var.
Bunu soracağım.
Allah'ım.
Ben bebek olarak mı gözüküyorum?
Aa!
Burak, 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 Burak.
Ben geçtim, ben arka odadayım.
Ben bebek olarak mı gözüküyorum?
Ter döküyorum şu an. Yemin ediyorum ecel teri döküyorum. Ya kim bu yerde pıtır pıtır dolaşıyor?
Nerede?
Oğlum peşimi bıraksana lan.
Talha ben bir yere girdim, sıçıyorum.
Bak.
Abi çatı katındayım. Çatı katına gel.
Değil mi?
Run.
Abi gel. Abi yemin ediyorum terledim bak.
Burada yok.
Ben
Allah belamı versin terledim ya.
Ah! O neydi lan?
Selamünaleyküm.
buraya geliyor Bodrum'da.
Yerde küçük bir şey.
Ya hırlayıp durma şimdi bak.
Beyler,
Onlar yukarı kat.
bu işin boku çıktı iyice artık. Nerede bu?
Aa bebek! Bebek! Lan!
Abi aşağıda Burak. Burak geliyor.
Aa! Dur. Selam. Bebek verdim, sakinleşti. Talha bebek buldum. Yakılacak bebek. Bodrum kat anahtarı lazım bize.
Şu anahtar değil mi ya? Değilmiş, kürekmiş.
Bak burayı açtım. Gel. Çatı kat anahtarı. Aldım.
Gel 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 şurada.
Tamam.
Oh.
<laughs>
Kanka arkanda. Allah'ını seversen git abla bak.
Kanka senin elinde bebek var, tamam mı? Aa, Talha kaç.
Ablacım beni bir bırak bak. Allah'ını seversen Suriyeli dilenciler gibi sağda solda geziyor.
<laughs> Aa!
Bir dakika, o kim? Karşımdaki kim? Bir dakika.
Oğlum ben Burak.
Kanka Burak çağırdı. Ne var Burak?
Kanka. Aa, aa.
Hayır.
Yedi sülalemiz.
Lan. Anahtar. Bodrum katı.
Aa.
Beyler en aşağı inin. Elinde bebek olan. <laughs> O küçük bebekleri yakalayacağız sonra.
Beyler sizin yukarıya geliyor.
Ha geliyor.
Talha elinde. Sende bebek var Talha.
Al abi, al abi, al abi, al abi. Allah'ını seversen.
<laughs>
Al abi, al, verdim, verdim, verdim. Şimdi gidelim.
Anahtarı al, yerdeki anahtarı al Talha.
Ne anahtarı adını?
Kaçma. Gel bırak.
Buldum.
Aa gel açacağım bakalım. Ben bebek miyim şu an Talha?
Hayır değilsin oğlum, ben seni kurtardım, bebeğe verdim.
Oğlum beni niye korkuttun? Yaktım.
Hacı kız burada.
Aa.
O bu tarafta bu.
Hacı kız burada. Hacı kız burada.
Yaktım, bebeğin birini yaktım. Ha, şu yansın da sonra yak.
Kanka hala burada.
Kardeş neredesin bir söylesene ya.
Abi bak.
Gel gel.
Bu çok sinirleniyorum.
Ömer buldu. Ömer ateşin dibine git. Ha büyüdü. Ömer de büyüdü.
Aa.
Kız uçarak geliyor ha size.
Sen neredesin?
Talha merdivenden gel.
Nereye hacı? Abi git.
Lan fırını gösterin bana.
Kız gitti. Ya kız hepimizi avlayacaksın.
Uzadı.
Kız Burak'ın eline verdi. Abi.
Arkadaşlar bende 3 tane anahtar varmış. Gelin alın. Ha ha. Nasıl büyüyoruz? Ha normale döndüm.
Aha.
Hadi yukarı yukarı.
Normale döndüm.
Uf. Korkudan kusacağım bak, çok kötü oldum.
Kıza vurabilir.
Aha buldum bir tane. Buldum bir tane.
Bak geliyor vallahi geliyor.
Abla git bak. Ablacım tamam.
Ne olur bana gel.
Oğlum yakacak.
Git al şu bebeği git.
Ya tut tut. Aldım.
Ağzını yüzünü git git ya.
Ablacım.
Hayır ya.
Ablacım tamam sinirlisin, öfkelisin de yani bak biz de Sedirler çocuğuyuz.
<laughs>
Ya hayır ya ben oyuncak.
Aa! Önümde.
Evet.
Ya sen var ya sen. Bağırıyor bak nasıl bağırıyor.
Kaçamıyorum şu an. Şu an kaçamıyorum.
Nasıl bağırıyor.
Aa!
Adam gözünün önünde acayip.
Neden hep bana geliyor abi? Neden hep bana geliyor?
Fırın nerede?
Bodrum'a gidiyoruz. Bodrum'a nasıl gidiyoruz?
<laughs> Berkay beni yakalamaya çalışıyor galiba.
Aa, kız arkamda, kız arkamda, kız arkamda, kız arkamda.
Abi abi abi. Abi abi abi.
Ne olur bırak.
Burada bebek var lan.
Abi ben kıza bakıyorum.
Ne olur bırak beni, kız arkamda.
Kız neden bana bakmıyor?
La oğlum
Oğlum belki.
Ah!
belki o kız. Oğlum ben çıkmaya korkuyorum, sürekli beni yakalıyor bu.
Yakın bir yerde var. Ha.
Çatı katındayım ben, çatı katına gelin.
Bebeklerden biri yok.
Allah beni buldu, beni buldu. <laughs>
Başarabiliriz, başarabiliriz. Bunu yapabiliriz.
Yok arkadaşlar benim anahtar var.
Ya git oğlum git bak.
Berkay arkana gel.
Nerede? Nerede? Lan sen ne tatlısın. Oh be.
Oh, oh. Bağırma lan. Ne bağırıyorsun? Gevşek. Sen sinirliysen ben de sinirliyim. Al. Son bir tane bebek kaldı. Onu da bulayım. Aldım canını senin.
Buldum.
Nerede?
Lan yakıyorum.
Yak abi.
Yaktım.
Oğlum çok sinirlendi.
Bir tane kaldı. Woohoo! Lan geldi kanka.
Beni yakaladı. Elim ayağım titriyor, bir dakika.
Aa, sen kaldı.
Ben var ya öldüm. Aha burada burada, gelmeyin buraya gelmeyin. Bak kıpkırmızı şu an.
Son bebeği buldum. Son bebeği buldum.
Çabuk yak Talha, çabuk ne olur.
Aga.
Odun arayın. Odun arayın. Odun arayın.
Buldum Talha.
Neredesin?
Allah sen bu.
Abi beni aldı. Beni aldı. Beni aldı. Beni aldı. Beni aldı. Beni aldı.
Aldı mı? Aldı mı?
Aldı.
Ya hayır ya.
Ben buldum buldum buldum.
Son bebek.
Talan öldü ya. Yapacağız. Ah be.
Kanka neyi buldun, neyi buldun ya?
Abi oyun bitti oyun.
<laughs>
<laughs>
Bak ya.
Bebekler başımızda ayin yapıyor.
Hayır oğlum, bebeklerin üstüne numaraları yazsa neyse.
Ananı satayım.
Ya gel.
Bir daha böyle oyun
Aynen.
Abi çok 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 kötü oldum.
oynayan anasını avradını avradını.
Çok kötü oldum.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, zor da olsa videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Biz bayağı eğlendik. Umarım size de bu enerjimiz geçmiştir. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.